sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yetmiş altı Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa yüz yetmiş altı Etkinlik zamanı eğik düzlem yapalım. İhtiyacın olacak aynı büyüklükte ders kitabı, üç adet, kısa eğik düzlem tahtası, iki adet, uzun eğik düzlem tahtası, bir adet, eğik düzlem arabası, yarıklı ağırlık, dinamometre, cetvel. Haydi başlayalım. Yarıklı ağırlıklardan dört tanesini eğik düzlem arabasına takıp araba ile birlikte dinamometreye asalım. Dinamometrenin gösterdiği değeri defterimize yazalım. Kısa eğik düzlem tahtası ve üç kitap kullanarak eğik düzlem yapalım. Eğik düzlemin boyunu ve yüksekliğini ölçelim. Dinamometreyi eğik düzlem arabasına bağlayıp kısa eğik düzlem tahtası üzerinde arabayı dengede tutalım. Görsel bir. Dinamometrenin gösterdiği değeri yazalım. Kısa eğik düzlem tahtası ve bir kitap kullanarak eğik düzlem yapalım. üç ve dördüncü basamaklardaki işlemleri tekrar edelim. Görsel iki, uzun eğik düzlem tahtası ve üç kitap kullanarak eğik düzlem yapalım. üç ve dördüncü basamaklardaki işlemleri tekrar edelim. Görsel üç. Aynı işlemi kısa eğik düzlem tahtası kullanarak tekrar yapalım. Görsel sonuçları yorumlayalım. Deneyde eğik düzlemin boyunu sabit tutup yüksekliğini değiştirdiğimizde kuvvet kazancı nasıl değişti? Cevap, eğik düzlemin yüksekliği arttıkça kuvvet kazancı azalmıştır. Deneyde eğik düzlemin yüksekliğini sabit tutup boyunu değiştirdiğimizde kuvvet kazancı nasıl değişti? Cevap, eğik düzlemin boyu uzadıkça kuvvet kazancı artmıştır. Deney sonuçlarına göre eğik düzlemde yoldan kayıp var mıdır? Neden? Cevap, evet, eğik düzlemde yoldan kayıp vardır çünkü eğik düzlem uzadıkça uygulanan kuvvetin daha fazla mesafe kat etmesi gerekmektedir. sekizinci Sınıf Ata Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.